Almanya'nın başkenti Berlin'e çok daha yakından bakıyoruz. 27 Ekim Pazartesi günü gökyüzü nasıl? Başkenttekiler güneşi görebilecek mi? Yoksa o klasik gri, kasvetli ve bulutlu Berlin havası mı bizi bekliyor? Maalesef Berlin'deki takipçilerimize pek de güneşli bir haber veremeyeceğiz. Son verilere göre Berlin günün neredeyse tamamını kalın bir bulut tabakasının altında geçirecek. Güneşli mi bulutlu mu sorusunun cevabı net olarak bulutlu. Sıcaklıklarsa günün en yüksek anında bile sadece 9 dereceyi görecek. Sabah saatlerinde bu sıcaklık 6-7 derece civarındaydı. Üstelik bu soğuk havaya bir de yağmur eşlik edecek. Gün boyu aralıklarla çisenti şeklinde, bazen de hafif yağmur olarak kendini gösterecek. Yani dışarıda planı olanlar için pek keyifli bir gün değil. O meşhur Berlin rüzgarı da işin içine girince o 9 derecelik sıcaklık hissedilen olarak 5-6 derecelere kadar düşüyor. Kat kat giyinmek şart. Berlin'de yaşayanlar bilir, bu havalar şehrin tipik Ekim sonu havalarıdır. Artık kış kendini iyice hissettirmeye başladı. Akşam saatlerinde de hava durumunda bir değişiklik beklenmiyor. Bulutlu, hafif yağışlı ve soğuk hava devam edecek. Özetle Berlin'de 27 Ekim günü güneş yok, bolca bulut, serin bir hava ve ara ara yağmur var.